sarsın gel Kalktım öğretmenle Oturdum bir köşeye Baktım bir hareketlere Kaynattım iyiliklerle Tevbelerin evinde Takdirler, teşekkürler Ne zaman güldü zaten Bizim gibi garipler Bir sağlık olur Tuttum yolunu Dualar okuyarak Kaptım kaptım kolunu eder bastır, hemen tete tete attır, Ne de karneye baktı Ne mehmet etti attı Ne günleri Zaten yolunu aldı Az geçtim ben her şeye Karnedeki birlerden Şansiyonluk töreni Formadaki renklerden Bizim tedavuz böyle